Bir tencere boş mu dolu mu bilen yok.
Buyurun dostlar, buyurun.
Buyurun dostlar buyurun. Beraber ne çektin Faruk?
İçecek videosu abi.
İçecek videosunu kasksız bir gün geçirmek falan gibi bir şey sanmıştım ben ama iyi denk geldi.
<laughs>
Sana içecek mi içirdi seni bir yere çağırıp?
Ama sen
Acı yok, bir şey yok.
Evet, su içtim. Yok yok, acıyı ben de şaşırdım. Acılı su falan içerim diye düşündüm ama sadece su içtim.
Hayırlara vesile olsun.
Faruk nerelisin?
Ben Ordu.
Ben seni daha böyle hani buralara ait değil gibi düşünüyordum.
Ben seni daha Lüleburgazlı sanıyordum.
Mesela.
Avrupa'da bir yer zannediyordum. Almancı değil ama.
Beden öyle değil mi?
Evet.
Ha, şey olarak, tarz olarak mı?
Yani bir de şimdi hani bir ön adım var ya goril diye. Yani herhalde böyle Avrupa'da şampiyonluklara katılmış, yemekler yemiş sabahlara kadar bir şey zannediyordum. Öyle değil. Direkt
Değil mi?
Yok.
ordu.
Strongman falan gibi bir şey Faruk.
Ben direkt şey abi ya, çok random bir people'ım yani.
Evet. Neden goril?
Goril çok mantıklı yani, çok mantıklı bir soru. Ben neden goril? Şöyle.
Faruk mantığını sormadık. Neden goril?
Faruk bir de niye kendi masanla gelmedi?
<laughs> Bir şey diyeceğim, benim masa daha büyük bu arada.
Ben nerede yiyeceğim? İnanılmaz ya. Adam ve bak bacakları bile değmeden masayı bir şekilde önüne alıyor.
Gorilin nedeni şu, ben spora ilk başladığımda kendime bir idol olarak herkes bir sporcu alır ya. Ben de
Hiç goril gördün mü yakından?
İdolün goril olduğu için mi?
hiç görmedim ya.
Yani bir Google görsellerinde gördün abi ben buyum yani. <laughs> Kaplan, çita, mita falan değil.
Evet.
Ben gorilim dedim.
K, F, T, H, T, H.
Bugün objektifin karşısında görmeye alışık olduğunuz iki isim ve oldukça büyük bir maymun var.
Güzel muhabbet bence.
Kendisini goril diye adlandıran arkadaşımızın adı Faruk. Faruk oldukça büyük hacimli yiyecekleri yiyor ve tek seferde bazı içecekleri içiyor. Bakalım bugün geleneksel oyunumuz küçük orta büyükte de Faruk aynı dirayette yarışabilecek mi?
T.
Şimdi sevgili Faruk, böyle yaratıcı bir içeriğe geldiğin için sorgusuz sualsiz teşekkür ederiz ama senin TikTok videolarında izlediğimizde bu bizim özellikle şaştığımız bir durum var. Bir tane sample bir şey, örnek bir şey gösterir misin? Mesela 0,5'lik bir suyu laps diye içer misin?
İçerim.
Şişeye bastırmalı mı?
Bastırmalı olur.
Peki senin için mesela ne yersen ye, yemek öncesi su içmek mideni tıkamıyor mu anasını satayım ya?
Ya şöyle aslında mesela yemek yemek içecek çok farklı.
Bırak yarrak sorular. Konuşma lan.
Hani gerçekten çok farklı. İçecek mesela bunu içiyorum ya. Çok midede yer kaplamıyor ama yemek yemeğe geldiği zaman iş yer yani tamamen mide meselesi.
Zahide Yetiş seni çağırdı mı programa?
Abi nasıl yapıyor?
Neden?
Teyzeler şok olur muhtemelen seni görünce. <laughs> Ananı s**eyim, 50 yumurta yiyor, görüyor musunuz? Şimdi bunu Faruk tekte anasını ağlatacak bunun galiba.
Bir de bize de öğret yani nasıl?
Ya şöyle mesela kusma şeyi vardır ya, refleksi.
Öğürme diyelim.
İstifra.
Ha, öğürme refleksi var ya, onu iptal etmen lazım içerken.
Evet. Derken pat.
Yani yutağı direkt açman lazım.
Bir iki arkadaşımı arayıp danışabilir miyim?
Hemen yazdık.
Nasıl yapacağıma dair akıl alabilir miyim onlardan?
Olur. Öyle bir tanıdık varsa.
Var var, benim 2-3 tane var.
Alperen mesela kurgularken izliyorsun ve unutuyorsun ya bazen. Sen yine de yaz evde denemeyin diye.
Kusma refleksinden kurtulmuş olmamız gerekiyor bunu yapabilmek için.
Aynen.
Step 1.
Sen mesela atıyorum mesela alkol kullanıyor musun?
Yok.
Uf, sen ne içersin var ya.
Allah Allah.
Hep böyle diyorlar bu arada.
Sen var ya. Bu video 150 bin like olursa <laughs> 1 litre Jack Daniels'ı tek dikişte içsin goril Faruk.
Vardı lan öyle biri galiba.
Evet, 1 litre.
Ya zaten şey, benim yabancı versiyonum var tıpatıp aynı ama spor yapmamış versiyonu düşün. O da benim gibi şapkalı falan. O da yok, o benim nickimdi, ben sonra değiştirdim.
Gorilla.
Neydi onun adı? O da şey içiyor. Bira falan içiyor yani.
Tamam canım.
Faruk bir tane göstersene ya. Böyle bir canlı kanlı görelim.
Direkt içiyorum o zaman.
Evet.
Hastir
Oha.
Bu ne lan be?
ya. Ama bir şey diyeceğim, olamaz.
Oha! Faruk, Amazon'da satılan su tabancaları var, onu biliyor musun? Tekte dolduruyor.
Dayı sen bir şey diyeceğim, hiç böyle bir şey denedin mi?
Versenize bana da bir tane.
Deneyecek misin gerçekten?
Yok ya.
Dışarıdan çok kolay duruyor.
Ya 500 kolay. Mesela Orkun abinin videosunda 1.5'a tek atmıştım 6 saniyede falan.
1,5 litreyi bir anda.
İki getirsenize, iki getirsenize.
Oğlum içemeyeceksin, saçmalama ya. 0,5'i yapamayacaksın.
Deneyeceğim, 0,5'lik deneyeceğim ya.
Gazlı gazsız hepsinin aynısını yapıyorsun.
Mesela pet şişede gazlı olsa yine bir şey fark etmeyecek. Ya sıvı olduğu için bir şey fark etmiyor.
Abi öğürmeyi değil, gırtlaktan
Adam çok rahat lan. Ya bu iş harbi bu sporu yapıyor be.
bir şey, hani bir yeri boş bırakıyorsun ve oraya boşaltıyorsun.
Evet. Aynen.
Bunu bedenine eğittin mi? Bunu nasıl yapabilirsin ki?
Allah Allah.
Ya bu çoğunlukla doğuştan oluyor ya. Bazı insanlar yapabiliyor bunu.
Biraz dur şunu.
Anasının nikahı.
Oğlum hiç yapamayacağım gibi oldu birden.
Mikrofonu içine alsana, mikrofona gelecek.
Yok ya. Hepsini içeceğim.
Oğlum gırtlak yolunu, yani nefes borunu zaten boşaltmadın ki.
Ne yapıyorsun lan?
Mal midene oturacak şimdi.
Şurada bir şey sıkıştı değil mi?
Canım yanıyor lan. Evet.
Ha işte o hissi bilirim.
Yıllardır mesela bunu yapıp hala oraya his diyoruz değil mi? Bilimsel bir adı yok buranın.
Aynen.
Kusacağım.
Ertan alalım ürünleri abi. Gözlerimizi kapatalım. Önce bir kart seçiyoruz ha.
Ha.
Oğlum Goril Faruk bu kadar yiyor içiyor, o kadar da kilolu değil ha.
Hadi sihir. Ben dağıtıyorum şimdiden. Seçin bakalım.
Oğlum bayağı takip ettim. Bul karayı al parayı.
<laughs> Ben de var.
Bu orta çıkmazsa ben çocuğuyum.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, o büyük bu arada.
Bu orta böyle bir challenge koydum şimdiden. Oha!
Yapma.
Anne kurtardım seni.
Ananı ben niye?
<laughs> Küçük geldi.
Abi ben goril değilim ya.
<laughs>
Adam kulağıyla pet şişe bitiriyor. Büyük buna çıktı, küçük buna çıktı. İşe bak.
Abi bir şey diyeceğim. Bu karpuz değil. İki günlük dolapta kalmış sinekli karpuz ama ya.
Bu biraz kalmış ya.
Yapma ya.
Bir şey diyeceğim şimdi bak, sana videonun mantığını şimdiden söylüyorum. O senin için bir ceza ya, onun hepsini bitirmen lazım.
Ha, bu mantığı mı anasını satayım?
Sen 3,5 yıldır sadece tadım yapmak için bak büyük geliyor, iki ısırık alıyor, ben tamamım diyor. Siktir git, tamam mı?
Allah bak yemin ediyorum sana bütün bu videoları gözlerimizi açtıktan sonra ne geliyorsa tadacaksın zannediyordum ben.
Video yeni.
Bir şey diyeceğim, onu bitirirsen karpuza dönüşebilirsin bu arada ya.
Bir şey diyeceğim.
Hepsini bitirecek.
Goril.
Hepsini bitirecek. <laughs> Hepsini bitirecek.
Abi bir şey diyeceğim. Bu tatsız tuzsuz bir şey ama ya.
Hepsini yiyeceksin onu.
Karpuzun mevsim mi?
Mevsimi tabii canım.
Lan her mevsim karpuz mu var? Niye kötü karpuz o zaman bu şu an?
Kötü mötü değil, gayet iyi.
Ordu'dan kaç yılında geldin buraya?
Nerede?
Ordu'dan. <laughs> Ya.
<laughs> Ben orada hep
Desen ya.
Değil mi ya? Adamlarda ne çene var? Her boka bir laf buluyorlar. O konuda yani çok üst segmentteler yani. Çok konuşkanlar. Hani bu adamlarla sohbet muhabbet etmek isterim de. Hani video içinde abi bir susun daha yeter daha. Biz çünkü yani bizde en çok konuşan bizim camiada video çektiğimiz Harun abi, Harun abi de yani boş konuşmuyor. Hep bir faydalı olma çabası. Harun abi dinlemeyi seviyorsun zaten ve sana söz hakkı da veriyor.
yaz tatillerinde giderdim
Ama dediğin gibi bunların olayı o. Ben bunları pandemide bunlar müthiş patlamıştı. O zaman hepsini izliyordum. Şimdi de takip ediyorum. Ama bu kadar heyecanlı tutkuyla değil ama çok başarılılar. Mesut. Mesut zaten Müthiş saf yetenek.
Ya orada hiç doğmadım yani. Orada yaşamadım.
Bir tık ağlayabilir misin bunu anlatırken mesela? <laughs> Falan diye.
Faruk'un TikTok videolarında bazen abisi arkada uyuyor. Abisini uyandırmamaya çalışıyor.
Bu arada onlar gerçek.
Diyor ki 60 litre bir şey içeceğim ama aman abim uyanmasın diyor. 30 şişeyi birbirine katıyor, içiyor.
O videoyu gördüm. Bir tanesi de şey, alkolsüz şampanya mı ne içiyorsun? Böyle böyle yapıyorsun.
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ondan da çok linç yedim bu
<laughs> Niye öyle?
Koç ailesinden misin sen?
arada.
Şimdi ikisini nasıl birleştirdin alkolle bismillah nasıl oldu?
<laughs> Alkol değil ki o.
Ne o?
Alkolsüz. Bildiğin soda düşün.
Alkolsüz şampanya ya.
Sadece şampanya şişesine koymuşlar.
Niye öyle bir şey yapmışlar ki?
Ha şey işte.
Ha, dümenciler için patlat.
Biz de küçükken kuzenimle Ankara'da kar yağmıştı.
Ha, helal
Hiç unutmam. Alkolsüz bira aldık. O zamanlar Türkiye'de satılıyordu. Şimdi bulamazsınız. Böyle gizli gizli bir köşeye gittik. Onu içtik, sonra hiç beğenmedik, attık. Yaş 13-15 falan.
kutlama <laughs> gibi düşün.
Ha.
Kaç yılından beri?
Ne kaç yılından beri ordulusun?
Genel.
<laughs> Kaç yıldan beri yaşıyorsun.
Hepsini yiyeceksin.
Bir şey diyeyim, yemezsen olacak peki?
Yiyemezse öyle bir şey yok.
Yiyemezsen bütün ekip...
<laughs> Öyle bir şey yok. Bak normalde yanına bacısını alıyor. Bir çifte standart yaratıyorlar. O ona para, bu buna bilmem ne falan.
Alkolsüz işte haram olmuyor da.
Hepsini yiyeceksin şimdi bugün bunları.
Faruk bir şey diyeceğim sana. Niye tedirginim biliyor musun?
Neden?
Video başından beri değil. Ayın 13'ünde uçaktan atlamaya gidiyorum. Ve götüm başım ayrı oynuyor şu an.
Ya söylüyorum, kamerada söyleyecek misin bunu?
Söyledim bile zaten.
Yani koyulacak.
Tabii.
Peki ne için?
Yok, gırgırına atlamaya gidiyorum. Hiç çekim mekim de istemiyorum.
Yok belki sonradan haberleri olur diye dedim.
Yok hayır. Ekiple falan gidiyoruz. Uçaktan atlamış olacağım.
Peki ne için?
13 Haziran'da yani atladı şu an bugün. Bugün mü lan?
Sözünü
Dün.
Annem için.
tutacak diyelim.
<laughs> Hayır, bir sebebi var mı yani? Mesela 150 bin like falan filan.
Hayır, zamanında hiç haddine ve üzerine olmadan durduk yere böyle bir söz verdi. Durduk yere.
Ey Hayko Cepkin abi.
Nerede?
Azıcık, azıcık, azıcık.
Yukarı bakarak konuş. Muhtemelen şuraya bir yere düşecek.
Azıcık hukukumuz varsa bu videoyu an itibariyle 150 bin like gelirse senle beraber paraşütle uçaktan atlamayan Ali ile Mesut bu çocuğudur.
Yok, ben atlamam. Şimdi de böyle bir imkan varken ceremesini çekecek. Bu kadar.
Klasik insanımız gibi değil mi?
Bir şey diyeceğim.
Bak seni yerim ha deyip diyor mu mesela birisi birisini tehdit ettikten sonra?
Goril Faruk'u seviyorum. Sempatik bir çocuk bence. Hiç tanışmadım ama.
Ben de atlayacağım dedim anasını satayım.
Delikanlıysa icraat.
Bir şey diyeceğim, bence çok iyi bu arada. Herkesin yapamadığı bir şey yani.
Gel sen de havada Red Bull, Red Bull 4 litre bir şeyler.
Bak gelirim gerçekten. Gerçekten gelirim.
Faruk korkuyorum ha.
Ben gitmiyorum.
Nasıl, tek mi gidiyorsun?
Ya benim ne işim var, benim burada işim var.
Ben atlamaya gelirim.
Ha gelmişken Dubai'de 5'te video çek. <laughs> Oba. Ertan ben okeyim.
Okeyim diye bir şey yok.
Tamam da.
Hepsini yiyeceksin. Onun hepsini yeme.
Mesut s**erim belanı.
Sen belam belam yemez.
Bak önüne bak 3 tane dürüm gelir. Yemezsen ağzını sıçarım senin.
Yerim. Hepsini yerim. 60 tane burger mi? Hepsini yerim. Onun hepsini yiyeceksin.
Pas hakkı var.
Öyle bir hakkım yok.
Pas hakkı var.
Yok.
O karpuz yenmez ya. Karpuz güzeldir. Severiz de yenmez be abi. O nedir?
Ben bir izleyiciyim. Ye hepsini. Bu ne kadar yumuşakmış ya.
Ama arkadaşlar yani bu karpuz bitmez anasını satayım ve açım ya. Adam gelecek ya, yemek yemedim.
Hepsini bitireceksin.
Bir seferde kaç Big Mac yersin? Hadi McDonald's'ı bağlayalım. Seri bir şey söyle.
10 tane falan ya 9 tane yemişliğim var ama hani 10 tane yerim herhalde.
Tatlı kısmında mesela en fazla ne yiyorsun?
Tatlı benim çok kötü ya. Ben tatlı sevmiyorum.
30 çeşidinden sonra tıkanıyorum bayağı.
Yok yok, mesela tatlıda mesela donat videosu çektik geçen, onda 15 tane falan tıkandım.
15 mi?
Aynen.
Çok fazla değil mi? Hiç kolesterolüne baktırıyor musun? Hadi hemen live'ı bağlayayım sana.
Yok, bile bile baktırmıyorum.
Make-up, karaciğerde yağlanma vesaire.
Hiç Baktırmadım. Baktırmak da istemiyorum yani. İlla ki bir şey çıkar.
Baktır oğlum sen de yapma.
Gorili live götürdük diye bir tane video çekelim mi? Check up, make up bir şey.
Hepsini ye söz çekeceğiz.
Ya git. Abi sinek var bunun içinde ya.
Lan!
Goril tırsması diye göstermiyorum da sinek var ya.
<laughs> Öyle. Bana bak, hepsini yiyeceksin onun, öyle bir şey yok. Sinek, goril, moril hepsini ye abi.
Abi ayağa kalkıyorum.
Nereye gidiyorsun abi?
Kalkmana gerek yok. Sevgili arkadaşlar, şimdi rezalet demeyeyim, linç demeyeyim beni ama yenecek gibi bir karpuz değil. Yani bu videoda yenecek şeylerin olması lazım.
Oo!
Evet abi ya.
Öyle bir şey yok.
Abi şimdi gorilin önüne getirdim 5 tane sakız çiğnenmiş. Yenir mi?
Çiğnenmiş ne lan bu? Yenmiş karpuz mu?
Ama bir dakika, kimin çiğnediğine göre değişir o.
Kim çiğnese 5 tane sakızı cakkıdı cukkudu çiğnersin.
<laughs> Bilmiyorum.
Tek isim hakkın var.
Yani mümkünse mavi
Oo. Tuna Tavus.
Tuna tavus mu?
reklamlarında oynamasın.
Allah kahretsin seni be. Bıkmadın mı koyayım?
Sen ciddi misin ya? Abi bak yiyecektim, midem bulandı, yiyemiyorum.
Bıkmadın mı? <laughs> Ya protein tozundan.
Midem bulandı.
Abi şunu yer misin?
Ya Mesut.
Abi onu ye.
Abim.
Bak yoksa uçaktan atlarken bir şeyler daha yaptırırım sana.
İki dilim daha, iki dilim daha. Yeter abicim, bak adam da aç ya.
Hepsini yiyeceksin. İçi değil. Oğlum hepsini ye.
Oğlum o karpuz ne lan, deşmişler. Büyük karpuz verin bari dilimli adama kabuğuyla vermişsin.
Şş, ben 24 yaşındayım artık, abim abi yok. S**tim seni, onun hepsini yemezsen.
Git yeni yaşın iki hediyesini veririm sana şimdi ha, pezevenge bak. Tamam abi ya, domatese döndü bu ya.
Tamam o zaman bir dakika, doğru düzgün yiyeceğim. Abicim yer misin onu?
Ya baştan söyleyecektim.
Lan. Al gerçek kapı.
Üzerinden 7.
Şuş be goril, hiç mi karpuz yemedin ya? Ne yedisi, baksana şuna ya.
Sen de neyi nasıl tattın ki goril Allah aşkına?
Çekirdekler vedalaşmış anasını satayım. Görkemciğim ikinci ürünleri alabiliriz.
Ya ben kabul etmiyorum böyle bir şeyi ya.
Ha kart. Mert hocam biz kapatalım gözleri sende.
Sen zaten Dubai'deyken kız kardeşinle buluşacak.
Oğlum seni öldürürüm ha.
<laughs> Bir şey demedim. Oo.
Ananın <laughs> sığmamış bile.
Acaba
Oha.
Bir şey diyeceğim, bu ne abi?
Abi yiyemem bunu ya.
Bir şey diyeceğim, bu ne abi?
<laughs> Oh my
İy, salam mı o?
goodness.
Dilli kaşarlı, goralı ve sosisli.
Sosisli mi bunların hepsi? Kaç tane var burada? Karpuzu yemedin. Bu adam bunları yemese ne yapacağız şimdi?
<laughs> Bir şey diyeceğim, bu ne?
Ama bir şey diyeceğim. Goril yer baba.
<laughs> Nasıl ya?
Goril yer anasını satayım ya.
Bu ne? <laughs> Bir dakika, burada 25 tane mi var?
Kaç tane yiyebilirsin?
Yani denemeden bilemem şu an. Bayağı ağır bir şey bu.
Oğlum çok kalitesiz durmuyor mu lan? Nasıl bir tost? Tost mu lan bu? Ne bu anlamadım. Sosisli mi?
Bir şey diyeceğim, en azından bak ben mesela gece alkollü bir yerden çıktıktan sonra Etiler Marmaris ya da Barış Büfe tarzından bir şey söyledikten sonra abi o sosisliği ben de ağzıma bir kere de tıkıyorum. Sen hiç yaşamadın mı ya?
Hadi ye 25 tane hadi.
Yalnız bayağı ağırmış ha.
9'da pert olacak gibi.
O benim falan.
Bu ne abi? Neli bu? En boşunu mu bulduk anasını satayım?
Turşu var.
Yok sosis.
<laughs> Benimkini yiyorsun şu an.
Abi kendi astır ya. Bunu yemedim onu yiyorum ya. Aklım gitti açlıktan çünkü ya.
Kaç dakika yersin burayı?
Burası bir 20 dakika sürer ya.
Ya şey diyor değil mi goril? Siz beklemeyin o yüzden ya.
<laughs> Abi siz peynir etabına geçin.
Bana ortalama bir şeyler getirin.
<laughs> Yalnız soğuk biraz ya, o kötü.
Soğuk değil mi?
Biraz.
2019'dan beri since.
Soğuk daha güzel olmuyor mu?
Git ya. Adam 25 tane sos yiyecek, burada çakmaya çalışıyorsun. Soğuk bomba değil mi?
Hayır lan, soğuk sandviç misali.
Çok ayıp sana ya.
Sanki yıllardır anasını satayım bir gece öncesinden söylediği yemeği ertesi gün ısıtmadan yiyen adam soğuk yenmez mi diyorsun?
Param yoktu.
Nerede, hangi yıllar? Sins ver.
Geçen hafta.
Alperen yer misin? Çünkü yutkundum ve hani artık yani Tükürüğün lense fırladı. Gorile de yardımcı olun.
Oo, ekip esin.
Aynen gorile yardım.
Erto. Bak Ertan'ın ikisi sıcak denk geldi. Anasını satayım şansa bak ya. En sıcağını buldum. Hepsi soğuk ya. Vallahi billahi. Bazılarının içinde abi.
Ne oldu lan?
Oğlum yumruk atacak lan galiba Ali abime. <laughs>
Geçmişten günümüze her şeyi çıkarsa bir anda. Abi ananızı
Geçen Şubat yediğim KFC kova.
Oğlum ne oluyor?
Sosisliği öyle bir açtın ki.
Bir şey diyeceğim. Okey, bir tane daha ısırdım goril için.
Tuna Tavus'un yeni şarkısı geliyor bu arada. Ya inşallah İbo Show'a falan katılır Tuna Tavus ya.
Tuna'nın lakabı ne?
Bal porsu.
Direkt Tuna Tost ya.
Bu kadar.
Zaten isim gibi değil ki, böyle şey gibi, çizgi film karakteri gibi değil mi?
Abartma da yani bayağı bildiğin Alperen gibi isim işte yani.
Yo gayet isim. <laughs>
Alperen Gümüşsoy yani. Düz isim yani.
Güzel video.
Niye? Çünkü gece gidip merch düşünecektiniz değil mi? Tuna Tavus isimler böyle fit tişörtler bilmem ne. Goril. <laughs>
Ya bu YouTube'da yemek içme işlerine ne diyorsunuz peki? Ne zaman bitecek bu işler?
Bitmiyor anasını satayım, bitmiyor.
Bitmesin de ya.
Kaç yıldır mesela buna odaklı yaşıyorsun?
Yemek videosuna mı?
Hı.
Çok değil ya, ben yemek videosuna yeni girdim. Eskiden yemek videosu çeken birisi değildim. Tuna abi tanıştırdı beni yemekle. Öyle de <laughs> devam ediyor şu an.
Full oruç mu Tuna'ya kadar?
Yok ya, biz şey zaten mesela yemek videosuna giderken bence yemek yemen lazım. Mide esneyen bir şey. Mide boşken daha zor esniyor.
Yani insanların tokken hissettiği açlık, açken hissettiği açlıktan daha mı fazla?
Anlamadım ne dedim.
Kerhaneye gitmeden 31 çek diyor.
Ne güzel soru sordum. Neye bak? Ananınki ya.
Öyle diyor değil mi?
Yani yemek videosu çeken kime sorarsan sor, o yemek videosundan önce yemek yiyordur.
Kaçıncı sos yiyorsun?
Bu 3 veya 4 galiba.
Nasıl ya?
Hadi lan. Şu an 4'e mi
Mesela akşamdan çok yiyordur. Mesela sabah öğlen 11'de gideceğim pizza denemesine. Akşam yatmadan 23.30'da bir 2 kilo ekler ye. Öyle yat falan. Onun gibi ama sabah bence yenmez ya.
girdin?
Hiç bilmiyorum abi.
Hiç mesela tokluk hissi yok mu? Su bile içtin ya.
Harbi.
Şu an mı?
Şu an tokluk hissi hala aç mısın mesela?
Şu an bir şey yok.
Ne şunu diyor musun?
Şu an açım.
Köpek gibi açım diyor musun?
Köpek gibi açım da şöyle mesela bunu yiyorum ya, açlığıma şey etmiyor. Bu mesela midemi bulandırıyor. Sosisi o kadar sevdiğim bir şey değil bu.
Ha pardon goril. Pardon.
Yani o kadar şey değil, güzel bir yemek değil yani benim için.
Sevdiğin bir şey olsa ama.
Bence de.
Sen yıllardır bizim ne çektiğimizi görüyorsun değil mi?
Evet. Şey izledim ben.
Yani lezzetli hiçbir şey, lezzetli hiçbir şey yemiyoruz.
Mertcan Bahar'la çektiğiniz videoyu çektim.
Şunu mesela basit değil mi? Goralı bu. Isıt daha yani şunu yani. Isıt da sıcacık yiyelim.
Harbi la o soğuk yenmez ya.
50 tane yemez çocuğum, yenmiyor ki. Aa kola. Ne ara sponsor aldık lan? Gazlı içecek.
Ya bir şey diyeceğim Faruk, masanın ayağından da mı yiyor? Sürekli
Masa bir küçüldü değil mi?
hep bir yamuluyor, eğimi gittikçe gidiyor falan.
Mesut havada yiyor anasını satayım.
Ben videoya burada başlamadım. Ne oluyor oğlum ya?
Gorilcim marka tarafı istedi. Bu sesi duymak istiyor. Mesut biraz daha sol. Evet. Şakaydı.
Adam tenekesini yiyor. Hiçbir markaya saygısı yok.
Plastik yemiyor musun?
<laughs> En sevdiğin ham madde. Ne yemeği çok seversin?
Biz evde şöyle sesler duyuyor musun? Mesut'un anne taklidinden bir tık daha böyle profesyonel bir anne taklidi. Allah belanı versin. Masanın ayağını da yemiş. Allah belanı versin. <laughs>
Ya bu ekmeklikteki 41 ekmek kim yedi?
İlk anne taklidin okeydi.
Seninkinin devamıydı bu.
İlk anne taklidin okeydi.
Seninkinin devamıydı bu.
Saygı duydum sana.
Başka bir anne taklidi yaparım canı sıkılır.
Saygı duydum. Bir anne taklidi.
Bambaşka bir anne taklidi yaparım canı sıkılır.
Faruk kaçıncıdasın?
<laughs> Hiç bilmiyorum.
Muazzam bir ikili.
Alperen niye saymıyorsun abi? Elinle şöyle saysana. Birinci goril, ikinci goril.
<laughs> Birinci goril, ikinci goril mi? Kendine kimi rakip görüyorsun peki? Onu koyacağım dediğim biri var.
Yemekten mi?
Ya ne bileyim yaptığın iş.
Yok ya, ben mesela hiç
Meter mevsimler, bitireceğim onu falan. Cenk Hoca, wow bittin.
rekabeti hiç sevmem. Kaosu da sevmem.
Oho.
Zaten hep kendi halimde takılan birisi olduğum için öyle hiç birisi yok ya.
Oğlum Mesut da herkesi tanıyor lan.
Çok
Meter'i falan. Meter'i tanıyan
Çok sıkıntısız bir hayatın var ama.
Ya ne ara magazin çukuruna düşüyorsun?
sıkıntısız ama
Garip garip sorular soruyorsun.
sıkıntısız ama neye mesela? Ne sıkıntı mesela?
Ne sıkıntı mesela? Ya ne bileyim oğlum ya, öyle bir şey deyiverdim işte. Sosisli niye? Dön yemeğini ye hadi ya.
<laughs>
Okul falan var mı goril?
Bu kaç yaşında olduğunu biliyor musun?
Kaç yaşındasın?
18.
Ne?
Kaç bekliyordun?
23.
Her böyle
O bir 5 yaş yemişsin belli ki kendini.
evet. <laughs> Her tanıştığım kişi ya beni 20-25 falan sanıyor ama ben o kadar büyük değilim.
18 yaşındasın.
18 mi? Ulan ben bile 24 oldum. Anan ne ara oldum ya. Daha dün 19'duk, kırlarda koşardık.
Mesut 24 oldun, hala değişen bir şey yok hayatında.
Sen fenalıksın zaten sen.
<laughs> Senin var ya.
Bak cesetle oturuyorsun yanında. <laughs> 36 mı? Wow.
Ya bunu var ya bunu.
24.
24 ne lan? Ne kattı sana yeni yaşın? Ne değişti? Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey?
Bana de ki mesela şu abi bir sabah uyandım 24'ü hissettim. Gerçi o öyleyse sıkıntı olur da senin için. <laughs>
Valla televizyon şovu yapacak olgunluğa gelmeme bir sene varmış gibi hissediyorum.
Evet.
Onun dışında herhangi bir şey yok. Bir de saçlarımın yanına aldırabilirim her an. Ya da temper ayakkabılar giyebilirim böyle 30 santim top.
Ertan sence ne değişti Mesut'ta? 24. yaşına girdi.
Ne değişecek?
Ya bir dakika dur.
Geçen hafta Eda ile sosisli yiyordum, bu hafta Goril Faruk'la yiyorum.
Goril bak Mesut'u yıllardır izliyorsundur. Mesut YouTube'a girdiğinde sen kaç yaşındaydın? 14.
Oh my.
Anasının nikahı ya.
Ben o zamandan beri izliyorum sizi ya.
Ciddi misin ya? Sence ne değişti?
Sen Just Pide'yi yaparken adam annenle baban flörtleşmiyor bile belki.
Faruk. Bir dakika 18'de İpne ben 2001'de mi yaptım Just Pide'yi? Dediğin şeye bak ya.
Kaçtı?
2011. Ne oluyor Faruk o zaman sen? 8 mi?
Yok, 2011'de mi?
Evet.
6.
2004'lüyüm.
7.
Aynen.
7 yaşındaydın.
Pardon. <laughs>
Ha ciddi misin ya? Goril yaşını hürmeten de. Babacım bak 18 yaş büyüğüm. Edep birazcık ya. <laughs>
Pardon ne koyayım ya şu an.
Uçaktan atlayacağım diyorum lan!
Ya bir şey diyeceğim bak.
Allah!
Şuna pardon olur hani ıps ya da estağfurullah. Wow, pardon.
Bir şey diyeceğim. Bundan sonra bir tane daha yemek var değil mi?
Tabii. Kaç etapımız var sevgili Sertaç?
Bunu yersem bir dahakini yemeyebilirim.
5-6. O zaman vedalaşalım bununla.
<laughs> Fatih.
Çünkü anasının nikahı abi bunu adam nasıl yesin ya?
Zaten yemişimdir ya.
Bunu Maslak'ta dağıtsan Alperen millete, esnafa falan.
Zaten ben
Abi sosisli.
<laughs> yemezler büyük ihtimal.
Bok gibi Alperen taklidiydi. Ben şimdi daha iyisine hazırlanıyorum.
Bu arada siz mi yaptınız?
Oğlum Alperen bunu biz yapabilir miyiz? <laughs>
Hayır, yaptıysanız
O kadar kötü ki. Adam bunu siz mi yaptınız dedi ya.
Anca biz yapabiliriz. Ben niye orayla konuşuyorum 2 saattir? Sevgili Sertaç kartlarımızı dağıtacak. Gözlerimizi kapattık. Aynı iki önceki etaptaki gibi abi. Full gözlerimizi kapatıyoruz. Bir ürün geliyor deniyoruz.
Az önce Recep İvedik 8 fragmanı gibi bir şey dönüyordu. Şimdi akıl veriyor millete.
Açalım mı gözlerimize?
Abi kapalı zaten, kağıtların arkası dönük geliyor.
Evet.
Kapatma burada gözünü ya.
Açtık kağıtlarımızı. Orta geldi.
yine büyük geldi ya.
Oo!
Küçük.
Pekala. Gözlerimizi kapattık. Ürünler geliyor. Açalım mı?
Açtı da bunu nasıl bitireceğim ben?
Oha.
Evet.
Ama bir şey diyeceğim. Başta dedik abi.
Evet, bir de başta o kadar şov yaptın ama pıt yapıp su içiyordun falan.
<laughs> Bunu nasıl bitireceğim ben?
En sevdiğim kola şişesi
Bir dakika.
Bitirir ya.
ya.
Orkun Işıtmak'ın videosunda 2 litre hiç ettim dedi tek seferde, doğru mu? 2 tekledin dedi değil mi?
Bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk.
Oha.
1,5 mu?
Aha. Ama suyu da o, bu kola.
Bu kola. Az önce videodan önce ne dedin?
Bak bu mesela pet şişede gazlı olsa yine bir şey fark etmeyecek. Ya sıvı olduğu için bir şey fark etmiyor.
Gazlı gazsız hiç fark etmez.
Dedi.
Midede fark ediyor.
Hiç fark etmez dedim. Meşrubat olsun dedim bana, hepsini götürürüm dedim. Orkun'un videosunun bir tık üstü performans bekliyoruz senden.
Ama bak şimdi şöyle bir şey var. Ben bunu mesela tek seferde içemem.
Bunu zaten içemezsin bro tek seferde. Nasıl içeceksin bunu?
Bir de şey var mesela bunu hepsini bitirsem yine bir dahakini içemem.
Faruk sen beni hep tehdit ediyorsun. Bak kız arkadaşım ya, bunu yerim sonra
<laughs>
Dene ya.
bir daha yemem falan diyor sürekli. Sen ne yapıyorsun orada yeni gelin gibi?
Markayla özdeşleşiyorum ben.
Böyle yapıyor bak. Oh. Oh.
Bir söyleyeyim, geğirmeden duramam.
Abi çok ne oluyor ya?
Yapar bence ya.
O neydi? Marka. Yapabilir misin? Uptown Funk çalabilir misin? <laughs> İçsene şunu. Buna niye çay bardağında verdiniz ya?
Küçük işte.
Küçük işte.
Bak geliyor. Sonra bir şey patlatacak şimdi.
Bir dakika ya. Geğirerek ulan besleyebilir misin?
Of, bu video başka bir yere gidiyor ya.
Baya baya yüklemem lazım.
Sen onu yap, ben de koltuk altımdan ana <laughs> diyeceğim böyle. Kanala bak. Bu arada son geyirik içinde kaldı. O diğeriyle birleşecek ve böyle.
Evet. Nereden bildin? <laughs> Gangsta Paradise mı?
Aa yapsana.
<laughs> O çok zor, imkansız.
En sevdiğin bir şarkıyı söyle. Patates ya siktir ya.
Bir şey daha içeyim ben bunu ya.
Oğlum zaten için patlıyor. Bop bop bop.
Bir şey diyeceğim. Anasının nikahı Ertan, şuna baksana. Yarım litre içti.
<laughs> Bir litre daha iç.
Yarım da değil. Aa s**tir. Lan bunu bitiremedim daha.
Siz istiyorsunuz abi. Siz istediniz.
Bitirecek ama bayağı seferde içmesi lazım.
Kolayı önüme koydunuz.
Oğlum kola bitiyor bitiyor.
Önüme kola koydunuz abi.
Bir şey diyeceğim. O zaman bu kolayı bitirirsek bu bir ilk olacak videoda.
Çok zor ya. Yani içerim ama yani tuvalete git gel yaparım yani.
Ya oğlum ne süblimleştin zaten, hepsini gaz olarak attın dışarı. Gerek mi kaldı tuvalete? Sidik kim ya? Sen de oradan hadi lan oradan.
O kadar zor değil abi ya.
Küçük çocuk misafire bak diyor. Ben de <laughs> hadi ya.
Oğlum hakikaten içemedim ya.
Ben küçüğe bunu koyarsınız, ortaya da 1 litre falan koyarsınız diye düşündüm.
Buraya gel. <laughs> Kaşığa bak.
Yeter abi ya.
Motorin mi dolduruyorsun lan, sallıyorsun öyle? Tamam.
Üf, bir de baklava bunun üstüne.
Abi nasıl yiyeceğiz bunu Kadir ya?
Onun da bir şey yok ki abi. Onun tadını bile almazsın bence onun.
Abi öyle değil ya. Abi intoleransım var, hassasiyetim var ya. Ben yedim. Av. Nyam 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 nyam.
Mayonez mi?
Sanki sütlaç tadımı yapıyor.
Mayonez güzelmiş aslında ya.
Daha bugün mayonez hakkında story attım.
Bunu var ya 1000 lira ver gene yemem.
Çift numara.
Pardon abi.
Reis ne?
Öf.
Oh, şu an midem çok kötü. Bir gideyim mi tuvalete?
Avradın.
Derler senin yapacağın işi ya.
Ben
<laughs>